Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli gezginler, bugünkü paylaşımımız Artvin ili Kemalpaşa sınırları içerisinde yer alan Sarp Sınır Kapısı. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Sarp Sınır Kapısı, ülkemizin Karadeniz kıyısında Türkiye ile Gürcistan arasındaki bağlantıyı sağlayan kapıdır gezginler. Gürcistan'a ve İpek Yolu'na açılan Sarp Sınır Kapısı, ülkemizde en yoğun yolcu ve araç geçişinin yapıldığı kara sınır kapılarından birisidir gezginler. Karadeniz'e kıyısı bulunan Sarp Sınır Kapısı, Artvin'e bağlı Kemalpaşa ilçesinin Sarp köyünde olduğu için adını buradan almıştır. Hatta sınırın Gürcistan'daki devamının yer aldığı köyün adı da Sarpi'dir gezginler. İlk olarak 1989 yılında hizmete açılan sınır kapısı, deniz seviyesinden yaklaşık 252 metre yükseklikte bulunmaktadır. Anadolu'dan Kafkasya'ya ve Orta Asya'ya bir geçiş kapısı olan Sarp sınırı, Artvin'in Hopa ilçesinden 15 kilometre doğuda bulunmaktadır gezginler. Karayolu kullanılan herkesin her ne amaçla olursa olsun bu sınırdan geçiş yapması gerekirken, Türkiye'den Gürcistan'a giden yolcular 10 Aralık 2011'den bu yana pasaport kullanmadan sınırdan rahatlıkla geçiş yapabilmektedir gezginler. Bunun için sadece Türk vatandaşı olmak ve TC kimlik kartına sahip olmak yeterlidir. Gürcistan'ın Acara Özerk Cumhuriyeti'ne açılan bir kapı olan Sarp Sınır Kapısı'nın Acara'nın yönetsel merkezi olan Batum kentine uzaklığı ise yaklaşık 20 kilometredir gezginler. Türk ve Gürcistan vatandaşları pasaporta ihtiyaç duymadan sadece nüfus cüzdanı ile bu kapıdan Türkiye ve Gürcistan'a geçiş yapabilirken, sınır kapısına gelen araçlar ve tırlar sadece Türkiye'den değil, aynı zamanda Avrupa'nın pek çok ülkesinden de gelmekte olup, bu araçlar Gürcistan üzerinden Orta Asya'ya kadar gitmektedirler.
2018 yılı sonu itibarıyla yenileme çalışmaları tamamlanan Sarp Sınır Kapısı artık yolcuların güvenle alışveriş yapacakları gümrüksüz satış mağazaları, yeme içme alanları ile hem gelen giden yolculara hem de tırlara hizmet vermeye devam etmektedir. Evet değerli gezginler, bugün Artvin ili Kemalpaşa sınırları içerisinde yer alan Sarp Sınır Kapısı'nın paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.